Pekala Sosa, belanı mı arıyorsun? Oyun mu oynamak istiyorsunuz? Pekala oynayalım. Sert mi oynamak istiyorsunuz? Küçük dostuma merhaba deyin. Pislikler. Ölün. Canınız cehenneme pislik herifler. Elinizden gelen bu mu? Bana gelin. Kurşunlarınız bana işler mi zannediyorsunuz? Beni indirebileceğinizi mi zannediyordunuz? Beni indirebilmek için lanet bir orduya ihtiyacınız var. Duydunuz mu? Hepinizi cehenneme yollayacağım.
Shit, Manny, I need you.
Hasiktir.
I need you.
Hasiktir. Manny, sana ihtiyacım var. İhtiyacım var kardeşim. Bir pisliksin Antonio. Bir pislik.
An asshole, you know why? You don't listen, pendejo.
Neden mi? Hiç dinlemiyorsun.
Not even to yourself.
Aptal, kendini bile.
You fucked up. You fucked up good because you caused this.
Sen batırdın. Batırıp bu olanlara sebep oldun.
What happened?
Ne oldu şimdi? Ne oldu?
What the fuck happened?
Ah Antonio dostum, neden dinlemiyorsun?
Why didn't you fucking listen? Hey, Sosa!
Hey Sosa, beni indirebileceğini mi sandın?
You thought you could take me? No! No takes Tony Montana down for me!
Kimse ama benden başka kimseyi Tony Montana'yı yıkamaz.
You hear me, Sosa? You cocksucker.
Duydun mu Sosa, seni pislik? Ben hariç kimse.
No one. Okay. What you gotta do to make it right?
Tamam, doğru yol ne? Her şeyi geri almak için.
To get everything back. Sosa!
Sosa, o pislik ölecek.
Prick gotta die!
O şerefsize karşı savaş açacağım.
Gotta bring out a war against that fuck! Anybody who tries to work with him, fuck them all!
Onunla çalışan biri olursa hepsinin amına koyayım.